Şöyle bir sorumuz var hocam. Hakkani bakış ehli sünnet alimleri ile ilgili hataya düştüklerinde reddiye yaparken onlara ulaşıp işin aslını öğrenip onlara nasihatte bulunup orta yolu bulsa olmuyor mu? Bu konu hakkında ne düşünüyor? Kılı kırk yarmasını bekliyorum. Onun için bu hususta demiş.
Hı hı.
Birlik ve beraberlik için diye söylemiş hocam.
Güzel.
Evet.
Kardeşimiz güzel söylüyor. Ee, fakat öyle bir imkan hasıl olmuyor. Hasıl olsa bizim ulaşma imkanımız olmuyor.
Evet.
Hasıl olsa öyle söyleriz. Ama yani biz zaten ehli sünnet olan hocaların konularını işlerken işleyiş tarzımız farklıdır. Batılla karşı işleyişimiz farklıdır yani. Bununla birlikte hani şimdi bilmiyorum, kitap ehli, ilim ehli, medrese ahalisi bilirler. Mesela Hidaye kitabımız var. Fıkıh kitabıdır bu. Hidaye kitabımızda e, İmam-ı Azam'ın görüşü, İmam-ı Ebu Yusuf'un görüşü, İmam-ı Muhammed'in görüşü orada verilir. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin de görüşü verilir. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin delili söylenilir. Sonra o delilin e, Hanefi mezhebinde e, şundan dolayı kabul görmediği söylenilir. Hani bunlar normal şeylerdir yani. Keza bunun gibi hani bir ehli sünnet hocasının söylemiş olduğu bir açıklama vardır. Mustafa Hoca bunu tutarlı bulmayabilir. Daha doğrusunu, daha güzelini ona söyleyebilir. Bu kavgalaşmak değil, İslam'da hakka yürüşmek, koşuşmaktır yani. Ee, Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın söylediği gibi hani benim en yakın dostum bana hatalarımı çekinmeden söyleyendir diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Burada bir hani ehli sünnet alimlerin birbirlerine karşı olan nasihatleri tenkit edici, tahkir edici şekilde olursa o kişinin kalbindeki hastalığa mebni olur, dayanır o yani. Yok, hakka çekişse, batıldan gelen rüzgara biraz kapılma görüldü, sendeleme görülmüş. Oradan bu tarafa çekmek için bir uğraşı ise bu haktır zaten. Olması gerekendir.
Evet.
Biz ehli sünnet hocasıyız diye hata yapmayacağız diye bir şey yok. Yanlış yapabiliriz yani. Allah'a dönelim kalbimizi. Mustafa Hoca yanlış yaptıysa ehli sünnet alimleri başta gelip bize uyarsın. Ba- yani batıl insanlardan, ehli dalal ve hevadan önce onlar gelip bize uyarsınlar ki hemen kendimizi düzeltelim Allah'ın izniyle Celle Celaluhu.
Memnun da oluruz.
Heh?
Memnun da oluruz.
Memnun oluruz tabii ki.
Evet.
Ama tabii hani bunu söyleyince de bazı cahil kardeşlerimiz çıkıyor. İşte şu yanlış, bu yanlış. Öyle senin keyfine göre yanlış demene biz bakacak değiliz yani.
Evet.
Sen delilleriyle, kitabi olarak, evliyaya dayalı olarak delillerini bize sunduğun zaman biz o zaman sana teşekkür eder ve dua ederiz yani.
Evet.
Ama yok işte bana göre yanlış, şöyle yanlış, böyle yanlış deyince onları kale alacak değiliz. Burası da böyle.
Biz orada çünkü söylediğimiz şeyleri kafamızdan söylemiyoruz. Kitabi dayanağı vardır ya da ruhani bir dayanağı vardır mutlaka. E, bunun hatalı olduğu bize kanıtlaman gerek ki biz öyle kabul edelim yani. E zaten bu da ilim ehli olduğumuzu gösterir. Cahil değiliz ki öyle her bize itiraz eden. Ay öyle mi dediniz? Tamam çekiliyoruz <laughs> geri. Hani bu <laughs> biraz önce dedik ki konularda işledik. Adam bir yanlış yapıyor. Millet üzerine doğru söylese bile millet üzerine gidince hemen geri çekiyorlar. Sonra milletin kabul edeceği şekilde söylüyor. Bu zaten hani hak olmadığını gösterir kişinin söylediğinin.
Evet.
Kendisinin de hak olmadığını söyler. Hak ve hakikat göklere uygun bir şekilde konuşmaktır. Allah'ın iradesine uygun bir şekilde konuşmaktır. İnsanlar aman kızar bana diye geri çekileyim, sever diye söyleyeyim. Bu münafıklık olur yani. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Bütün ehli sünnet alimlerini.
Amin inşallah. Hocam son olarak yalan haber yapanlarla ilgili bir yasa çıkacakmış.
Heh, şükür.
Bir yıldan beş yıla kadar hapis öngören bir düzenleme geliyor Ekim ayında.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani senelerdir söylüyoruz.
O da son not. Evet.
Şükür sonunda geldi. Allah razı olsun. Bu konuda çalışan devlet biriminin hepsinden Allah razı olsun. Yani Türkiye'nin çünkü haberlerinin yüzde ellisi yalanmış. Daha önce o sohbette işlemiştik. Yani iki haberden birisi yalan olmuş oluyor. Bunun bir sağlam bir cezası olsun yani. Böyle gelişi güzel. Kimse kimsenin aleyhine, namusuna, ırsına atmasın. Elhamdülillah çok güzel olmuş. Allah daim eylesin Celle Celaluhu.